Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Türkiye'nin Karadeniz'e açılan sınır kapılarından biri olan Kemalpaşa, yıllardır Gürcü turistlerin akınına uğrayan hareketli bir ticaret merkeziydi. Ancak son dönemde bölge esnafı endişeli çünkü turistler artık eskisi gibi gelmiyor. İlçedeki mağazalar, restoranlar ve taksiciler ekonomik durgunluğun etkisini derinden hissediyor. Esnaf Kardelen Yılmaz, geçen seneye kıyasla müşteri kaybının ciddi boyutlara ulaştığını söylüyor. Optik sektöründeyim, ama artık Gürcüler gelmiyor. Muhtemelen kendi ülkelerinde yeni mağazalar açıldı. Bizde maliyetler yüksek ama satış neredeyse yok, diyor. Müşterilerin yalnızca fiyatları inceleyip alışverişlerini internet üzerinden tamamladığını belirten Yılmaz, bu durumun sektörü daha da zora soktuğunu ifade ediyor. Ticaretteki durgunluk yalnızca mağaza sahiplerini değil, tüm ilçeyi etkiliyor. Mehmet Ali isimli bir esnaf, altyapı eksikliklerinin turistleri uzaklaştırdığını düşünüyor. Burada insanların rahatça kullanabileceği bir tuvalet bile yok. Sosyal alanlar, etkinlikler olmalı ama yok. Turist gelmeyince biz de para kazanamıyoruz, diyerek yerel yönetimin çözüm üretmesi gerektiğine dikkat çekiyor. Taksici Talip Gümüşkaya ise fiyat artışlarının bölgeyi daha da zor duruma soktuğunu vurguluyor. Gıda pahalı, giyim pahalı, sınır kapısı geçiş ücreti yüksek. Esnafımız zor durumda. İnsanlar artık alışveriş bile yapmıyor, diyerek ekonomik şartların ilçedeki ticareti sekteye uğrattığını belirtiyor. Alkollü içecek satan Sedat Yıldız ise fiyat farkının Gürcü turistleri ülkesine yönlendirdiğini anlatıyor. Burada 2000 TL olan ürün, sınırın hemen ötesinde 700 TL. Kimse buradan alışveriş yapmak istemiyor. Vergiler, kira, muhasebe giderleri yüzünden rekabet edemiyoruz, diyerek Kemalpaşa esnafının mali yük altında ezildiğini ifade ediyor. Kemalpaşa'nın ticari canlılığını tekrar kazanabilmesi için ekonomik şartların iyileştirilmesi, altyapı eksikliklerinin giderilmesi ve bölgenin cazibesini artıracak sosyal etkinliklerin düzenlenmesi gerektiği görüşü ağırlık kazanıyor. Yerel esnaf ise her geçen gün daha da zorlaşan şartlarda ayakta kalmaya çalışıyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.